Efendim, güzel yurdumuzdaki yemek çeşitliliğinin ana sebeplerinden biri bu sebzelerimiz. İşte size ev yemekleri. En güzelinden, en doğal sebzelerden, en lezzetli yemekler. Atasözümüz vardır hani, can boğazdan gelir. Ben böyle gidersem bu can boğazdan gidecek. Tam yörük usulü, eski usulde güzel bir tandır hazırlıyoruz size. Hep yemeyeceğiz, biraz da besleyeceğiz. Veli abi dedi ki sen gel dedi. Tam mevsimi sana bir şey anlatacağım Kaş'a. Kaş'a geliş sebebimiz kuzu kulağı.
Kuzu kulağı. Bunun bir şişi şu anda on beş yirmi lira.
Dünyanın en kıymetli mantarını anlatıyor size. Gitti üç milyon.
üç milyon gitti.
En lezzetli köfteler, en lezzetli ızgaralar, mantarlar, en güzel manzara eşliğinde davetsiz misafirde. Gel! Yönetmen dedi Dalaman. E ben dedim dalarım. Oysa ki yönetmen buraya gelmek için ineceğimiz havaalanını söylüyormuş Dalaman diye.
Davetsiz Misafir yeni bölümüyle Cuma akşamı Samanyolu'nda.